Türkiye Gemi İnşa Sanayicileri Birliği Yönetimi 26 Eylül Salı günü GİSBİR Genel Merkezi'nde bir araya gelerek olağan yönetim kurulu toplantısını gerçekleştirdi. Murat Kıran'ın başkanlığında hem fiziki hem online katılım ile bir araya gelen yönetim kurulu, yeni proje ve işbirlikleri hakkında görüşlerini paylaşırken gemi inşa sanayisindeki mevcut durum üzerine değerlendirmelerde bulundu. Toplantı sonunda Yönetim Kurulu Başkanı Murat Kıran, GİSBİR TV mikrofonlarına açıklamalarda bulundu.
2023'ün 22. toplantısını icra ettik arkadaşlarımızla. Bir iki arkadaşımız yurt dışında olduğundan katılamadı. Bugün gündemimiz çok yoğun değildi işin açıkçası. Önemli konularımızdan bu ara biraz çalışma bakanlığımızla alakalı bir takım sorunlarımız var. Onları da gündeme aldık. Yakın bir zamanda da bir ziyaretimiz olacak inşallah. Çok ciddi anlamda sektörel olarak ve ülke olarak da görüyorum. Çalışma noktasında sıkıntılar var. Kaliteler düşüyor. Bazı sektörler var. Bunlarda tabii tahammülümüz yok bunlara. Özellikle yat inşasında kalite, görsellik bizim için vazgeçilmez. Çok önemli. Buralardaki olumsuzluklar tüm ülkeye zarar verir. Dolayısıyla yönetim kurulumuzda olan, yat inşasında olan bir arkadaşımızın da bugün uyarılarını dinledik. Bununla alakalı bir takım çalışmalar yapacağız. Onun dışında Sea Europe'un bir etkinliği olacak. O etkinlikte biz de yer alacağız. Bütün yani yıllara sair bir çalışmalarımız olacak. Yaklaşık herhalde senede bir 3-4 toplantı olacak. Orada da söz sahibi olmayı planlıyoruz. Bize çünkü görüş sordular, hani katılmak istiyor musunuz diye. Onun bugün bir arkadaş görevlendirmesini yaptık. Yönetim kurulu üyemiz bir arkadaşımızı. Onun dışında da güncel konularımız vardı. Yani çok yoğun değildi. Bu vesileyle ben herkesin bugün Mevlid Kandili biliyorsunuz. Kandilini kutluyorum, tebrik ediyorum. Nice kandillere diyorum. Ülkemize de en kısa zamanda daha iyi refah günler diliyorum.